Tatın fityosu oley. Tatın fityosu oley. Tatın fityosu oley. Tatın fityosu oley. Ne demiş şair? You're just a foolish Casanova. Hatırlayanlar lütfen yorum olarak yazsın. Evet, evet. Tatım videolarını seviyoruz. Hep beraber hem siz hem biz çok seviyoruz. Ve bugün yorumlardan da yoğun istek aldığımız üzere Eti Gong isimli abur cuburumuzun tatımını yapacağız. Peki bu tatımda hangi gonglar var? Bunlar yeni çıktı. Birisi bal ve hardal aroma çeşnili. Diğeri de peynir ve acı aroma çeşnili. Acuka. Evet. Bunları 1.75 Türk lirasına aldım. İkisi eder 3.50 Türk lirası. İlk olarak bunu sona bırakacağım. İlk olarak sona bıraktığımı söylüyorum. İkinci olarak da ilk olarak tadacağımı söylüyorum. Yani Eti Gong'un peynirli ve acılısı. Başlıyorum. Cart diye açtım. Acımasızca açışlarım var. Cips gibi kokuyor. Cheetos gibi kokuyor. Turuncu Cheetos gibi peynirli. Zaten bu da peynirli. Çeşni siyahı gördüğünüz gibi her yeri kaplanmış bir şekilde. Bol bir peynir kokusu ve elimize gelen acı pötürcükler. Hemen tadalım. Bir mısır cipsiymiş gibi düşünüyorum. Wow. Bu bildiğiniz turuncu Cheetos. Onun daha az ayak kokanı. Çok güzelmiş ama ha. Acısı sonradan hafif hafif böyle vuruyor. Peynir tadı da çok yoğun değil. Mısırlar yine sade Eti Gong'la aynı şeyde, formda. Tad olarak da aynı mısır yapısı. Ve böyle çok hoş bir acı da ağzımda kaldı doğrusu. Yani cips yerine güzel bir alternatif olabilir. Özellikle mısır cipsi sevenler. O bayağı da yakıyor ha. Şu an yakmaya başladı. Tabii bazı yüzleri daha soslu, bazı yüzleri daha az soslu. İçine bakarsanız. İçinde de toplam 8 adet var. Gayet yeterli. 4 sen, 4 arkadaşın, 4 sevdiğin biri. Yiyebilirsiniz. Evet, sıra geldi bal ve hardallısına. Bunu daha çok merak ediyorum. Bence bu daha güzel olacak. Ön yargılı yaklaşıyorum diğerine. Evet. Kokladığınızda direkt olarak acı bir hardal kokusu geliyor. Şu şekilde. Bu da sarı formda hardaldan kelli.
Mükemmel. Eğer ballı hardal seviyorsanız içinde hem acılık var, hem tuzluluk var ve sonradan gelen balla birlikte bir tatlılık var. Bütün duyguları, bütün tatları yaşayabilirsiniz. Çok güzel olmuş. Özellikle patatesinizi falan banıyorsanız ballı hardala, ki ben çok banarım, buna bayılacaksınız. Bunu eskiden diyet ürünler klasmanında tuzsuz şekilde satıyorlardı. Yine mısır ve pirinç patlağı halinde bu şekilde. Sonra bunun hani herkes yesin diye tuzlusunu yapmaya başladılar. Şimdi aromalısını da yapmışlar. Buradaki olay şu. Yine bunu hani bir ara öğün olarak, bir geçiştirici olarak yiyebilirsiniz ama aynı zamanda böyle bir cips yer gibi, bir bisküvi ya da kraker yer gibi de tüketebilirsiniz. Burada olay bu. Ama yine bunu yiyip üstüne de bir su içseniz zaten içinizde şişer bu. Sonra hiçbir şey yemeyebilirsiniz. Hani geçiştirmek anlamında söyleyebiliriz bunu. İki ürünü de tattım. Valla benim favorim açık ara ballı hardallı olan. Çünkü zaten ballı hardal olayını çok seviyorum. Özellikle patatese ve tavuğa çok yakışıyor. Aklınızda bulunsun. Gonga da çok yakışmış. Yani mısır ve pirinç patlağıyla da gayet güzel olduğunu görmüş olduk. Bunları da ikisini de alın, ikisini de deneyin derim ben. Bana yorumlarınızı yazmanızı rica ediyorum. Çünkü hani çok tavsiye eden olmuştu. Sizin görüşleriniz ya da sizin favoriniz hangisi onu da merak etmiyor değilim doğrusu. Benim favorim dediğim gibi hardallı olan. Ve unutmayın, doğru abur cubur için beni takip etmelisiniz. Hoşçakalın.